Her zaman taze, her zaman çıtır, kimine göre sağlık, kimine göre lezzet. Özkaymak kuru yemişleriyle her anınız bir keyif.
Kuru yemiş, şekerleme, cezerye, lokum ve nefis kahve çeşitleriyle Özkaymak Kuru Yemişleri, Organize Sanayi Bölgesi'nde yer alan fabrikası, Yeni Çarşı, Milli Kuvvetler, Ali Hikmet Paşa ve Ayvalık şubeleriyle damaklarınıza tat katmak için sizleri bekliyor.
Merkez telefon 241 19 25.
Fabrika telefon 281 11 13.
Hasan Ergeçen'in öncülüğünde köy meydanında gerçekleştirilen asker eğlencesine mehter gösterileriyle başlandı. Askere gidecek olan 8 genç de mehtere eşlik etti. Asker eğlencesinde bir konuşma yapan İsmail Ok, özellikle ay yıldızlı bayrağın ne demek olduğunu bilen gençlerle birlikte olduğu için duyduğu memnuniyeti dile getirdi.
Bu akşam bu koç yiğitlerin, bu anaların evlatlarının asker düğünü için sizlerin arasındayız. Şu anda şu manzara karşısında, şu ay yıldızlı bayrağımızın altında her yerin gelin gibi süslenmesiyle tüylerim diken diken oldu. Ben bunun için öncelikle 7'den 70'e bütün çağışların önünde saygıyla, hürmetle eğiliyorum.
Askere gidecek olan gençler tek tek manilerle sahneye davet edildi.
Vatan için akar damarlarındaki kan. Neresiymiş bu? Manisa Kırkağaç Ahmetcan. Allah ya Rabbi. Manisa Kırkağaç İbrahim Baysal.
Anneleri de evlatlarının omuzlarına bayrak sardı ve ellerini öptürdü.
Anaların gözyaşı feda olsun bu toprağa. Aman geze geze de yüreğime dert.
Meydanda toplanan gençler Başkan İsmail Ok ve diğer davetlilerle oyun oynadı.
Allah Allah.